Ellerinde yara izleri keşfetti.
Corresponding scars on her wrists.
Bir çocukluk anısı kaçırılma yöntemleri hakkında kilit bir rol oynayabilir.
Childhood memory may unlock a key piece of evidence about patterns of abduction.
When I was about 12 years old
12 yaşımdayken okuldan bazı arkadaşlarımla bir pikniğe gitmiştim.
and had been on a picnic with some friends from school, I saw a little girl coming toward me, and she was wearing a blue uniform.
Küçük bir kız bana doğru geldi. Mavi bir üniforma giyiyordu.
She had some kind of an accent that I thought might be British.
İngiliz olduğunu düşündüğüm bir aksanla konuşuyordu.
Without stopping to think or discuss why we were doing this, we both meandered away from the picnic area into the woods and were subsequently abducted from that clearing together.
Düşünmeye veya tartışmaya fırsatım olmadan ikimiz de piknik alanından ormana gitmiştik. Sonunda o açıklıktan birlikte kaçırıldık. İkimiz de ortadan yok olmuştuk.
And when Claire described to me what this other little English girl was wearing, I then went to the closet and pulled out a jacket that exactly matched her description.
Claire diğer İngiliz kızın ne giydiğini tarif ettiğinde dolabımı açtım ve onun tarifine tam olarak uyan bir ceket çıkardım.
She described to me how she used to dress going to school in England at that time, and I didn't know she'd attended school in England when she was 9 years old.
Bana İngiltere'de o sırada okula giderken ne giydiğini tarif etti. 9 yaşındayken İngiltere'de okula gittiğini bilmiyordum.
Ben o diğer çocuktum.
I was that other child.
Ben o diğer çocuktum. Veri dosyası uzaylılar insan sosyalliğini araştırıyor.
Bir patern bulduk. Onlar çocuklarını da kaçırdılar, bir araya getirdiler ve iletişim kurmalarını sağladılar. Sanki uzaylılar insanların ilişkileri ve arkadaşlarıyla ilgileniyor gibiydi.
I'm completely convinced that they have planned Claire and my meeting
Kesinlikle başından beri, çocukluğumuzdan beri Claire ve benim buluşmamızı planladıklarına inanıyorum.
since they started, since we were such small children.
Bence açıklayamamama rağmen bu hayatta, bu dünyada tekrar bir araya gelmemiz inanılmaz.
I think it's amazing that we met again in this life, in this world. Although I can't explain it.
Bu gerçekten inanılmaz bir şey.
Vaka çalışması 114, iyileştirme yeteneği.
I woke up in the middle of the night and I felt that there was someone alongside of the bed.
Gecenin bir yarısı uyandım. Yatağımın ucunda biri olduğunu hissettim.
This is Judy.
Bu Judy.
By her request, her real name will not be used.
Onun isteği doğrultusunda gerçek ismi kullanılmayacak.
And I reached my right hand out and I touched the shoulder of someone who was probably the size of a 5-year-old.
Ve elimi uzattım. 5 yaşındaki bir çocuğun boyundaki birinin omzuna dokundum. Bunu gayet net bir şekilde hatırlıyorum. Kesinlikle hatırlıyorum.
Like many, was traumatic.
Çoğu uzaylı tecrübesi travmatik oldu.
I was paralyzed.
Dona kalmıştım.
I couldn't move.
Hareket edemiyordum.
It was totally terrible.
Çok korkunçtu. Ama o sırada neler olduğunu bilmiyordum.
But I didn't know at the time what was going on because I didn't know about alien abductions.
Çünkü uzaylı kaçırmaları hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Veri dosyası temas sonrası iyileştirme gücü geliyor.
Judy says years later, she was subjected to one final medical procedure.
Judy yıllar sonra son bir tıbbi prosedüre tabi tutulduğunu söylüyor.
And he was putting in what appeared to be laser type objects in my brain.
Beynime lazerle bir tür obje yerleştiriyordu. Her bir şakağıma yerleştirdi. Evet, her bir şakağıma lazerli bir tür obje yerleştirdi.
He put one in each temple, one here, and one in the back.
Biri buraya, biri buraya, biri de arka tarafa. Hasta insanlara yardım edebileceğimi söyledi.
And I was told that I would be able to help people who are ill.
Kaçırılan bazı kişiler kaçırma olayından döndükten sonra güçlerinin arttığını, psişik güçler ve iyileştirme yetenekleri kazandıklarını hissediyorlar. Bu çok sıra dışı bir şey. Bu görmezden gelemeyeceğimiz bir şey değil.
Judy'nin özel yetenekleri birçok kişiye yardım etti.
3 dakika sonra kendimi çok sıcak hissettim. Ellerinin altındaki bölge inanılmaz sıcaktı. Sonra tüm vücudum ürpermeye başladı ve rahatladı.
Yavaş yavaş 12 saat içinde mide bulantısı ve hastalık ortadan kaybolmaya başladı. Evet, bunları gayet net bir şekilde hatırlıyorum. Beni iyileştirdi.
Judy'nin yeteneği uzaylıların iyi niyetinin bir göstergesi mi? Yoksa dünya dışı varlıkların gelecek hakkındaki bir uyarısı mı?
Sanki bana hazır ol veya olma, geliyoruz diyorlardı.
Az sonra uzaylılar tarafından defalarca kaçırılan insanlar.
Ben kendimi tecrübeli olarak nitelendiriyorum. Çünkü beni rızam olmadan götürmüyorlar. Ben gönüllü olarak gidiyorum.
Kaçırılmak için seçilenlere verilen mesajlar.
Mesaj şu: uyanın ve büyüyün. İçinde yaşadığınız dünya size ait değil.
Uzmanlar uzaylıların planlarını inceliyor.
Bildiğimiz insan ırkı yakında yok olacak. Maalesef kurtulamayacak.
Ve daha sonra bir uzaylı izleme aygıtının gizli bir şekilde çıkarıldığına tanıklık edeceksiniz.
Bunun dünya dışı olduğunu düşünmeme yol açan şey, kimsenin vücudundan öyle bir şeyin çıktığını görmemiş olmamdır.
Açıklanamayan gizemler, Uzaylilarla temas. Dünya dışı varlıklar bize acil bir mesaj mı iletmeye çalışıyor?
Vaka araştırması 232 aile kaçırma.
Dehşete kapılmış bir şekilde uyandım. İçeri ışık girdi. Yatak sallanıyordu. Hepsi sanki aynı anda oluyordu. Gözlerimi açtım ve duvarda bir uzaylının yüzünü çok net bir şekilde gördüm. Birkaç hafta boyunca karanlıktan korktum. Buna uyum sağlamaya çalıştım.
Shannon Hernandez, annesi Debbie Magill sayesinde kelimenin tam anlamıyla bir tecrübe yaşadı. Debbie hayatı boyunca devamlı kaçırıldığını hatırlıyor. Uzaylilarla temasının olumlu bir tecrübe olduğunu hissediyor.
Kaçırılan kişiler hiçbir olumsuz yan etki görmüyor. Yani sadece oradan götürülüyorlar.
Ben kendimi tecrübeli olarak nitelendiriyorum. Çünkü beni rızam olmadan götürmüyorlar. Ben gönüllü olarak gidiyorum.
Kaçırılma uzmanları bunun önemli bir olay olduğunu söylüyor.
Bazı insanların tecrübeleri kesinlikle kaçırma olarak tarif edilebilir. Çırpınarak, çığlık atarak, mücadele vererek götürülüyorlar. Diğerleri ise zamanla olanları anladıklarında işbirliği yapıyorlar. Ve bu olaya da katkıda bulunacak şekilde onlarla birlikte çalışıyorlar.
Doktor Richard Boylan'la bir dizi terapi seansına giren Shannon, uzaylıların paylaştığı görüntüleri hatırladı.
Etrafında bir şey fark ediyor musun?
Görüntüler.
Neden o görüntüleri gördüğünü biliyor musun peki?
Öğrenmek için.
Bu gelecekle mi ilgili acaba?
Evet.
Ne kadar ilerisi? Ne kadar ilerisini görebiliyorsun?
Çok uzak bir gelecek değil.
Çok yakın bir gelecek mi?
Gelecek birkaç yılda.
Görüntülere dayanarak gelecek birkaç yılda ne olacak peki?
Büyük değişimler, jeolojik değişimler.
Bundan çıkardığın bir genel fikir ya da ders var mı acaba?
Evet, endişe etmeyin. Her şey yolunda olacak.
Boylan kaçırma tecrübelerindeki benzerlikleri görebiliyor.
Dünya dışı varlıklar farklı mesajlar iletiyor. Dünyadaki değişimler, afetler, jeoloji, iklim değişimleri, salgınlar, sosyal huzursuzluk, savaşlar ve buna benzer şeyler. Bu tür şeylerin hepsi kaçırılan insanlara gösteriliyor.
Debbie uzaylıların bu kehanetlerini iletmek için telepati kullandığına inanıyor.
Uzaylılar sen bu görüntüleri görürken mi seninle iletişim kurdular?
Evet.
İletişim kurmaları için bir amaç var mıydı? Genel kanın ne?
Bir ivedilik hissi var.
İvedilik ne için?
Bir şeyi anlamam için diyebilirim.
Harvard Tıp Fakültesinden bir psikiyatr olan Doktor John Mack, anlaşılması gereken bir uzaylı mesajı olduğuna inanıyor.
Bunun çılgınca olduğunu düşünüyordum. Bunun mümkün olmadığını düşünüyordum. Birçok vaka gördüm ve burada bir gizem söz konusu. Bunu açıklayamıyorum demeden önce 2 yıl çalıştım.
Vaka çalışması 91. Yukarıdan uyarılar.
O masanın etrafında o varlıklarla birlikte olduğumu hatırlıyorum.
Joe, John Mack'le birlikte çalışan bir hasta.
Büyük siyah gözleri olan küçük gri varlıklar. Birileri enseme bir iğne batırdı.
Çocukluğundan beri düzenli olarak kaçırıldığını hissediyor.
Çok gerçekçi tecrübeler yaşadım. Her bir anı şu anda konuştuğum gibi gerçekti. Yine de onları aklımdan çıkaramıyordum. Çünkü çok sıra dışıydılar. Gözlerime inanamamıştım. Ve ne yapacaklarını bilmiyordum.
Joe aynı zamanda kendisini kaçıran uzaylıları da tanımladı.
Bir yanım kesinlikle dehşete kapılmıştı. Diğer yanımsa bu prosedürü ve olayı açıklamaya çalışıyordu.
Yaşadıkları travmanın dehşetini atlatmaya başladıklarında bu tecrübe değişmeye başlıyor.
Bu hayatımın en etkileyici tecrübesiydi. Kesinlikle en etkileyici.
Tecrübeleri bizim gerçeklik tanımımıza uymasa bile doğruyu söylemediklerine veya bunun başlarına gelmediğine inanmamamız için bir neden yok. Bu onlara göre gerçek.
Mesaj net.
Biz insanlara şu söyleniyor. Bildiğimiz insan ırkı yakında yok olacak. Maalesef kurtulamayacak. Maalesef.
Görünüşe göre bu olasılık gelecek. Biz tavırlarımızı değiştirmediğimiz sürece gerçekleşecektir.
Bence bize aynı zamanda hareketlerimizi değiştirme fırsatı verilmesi tamamen tartışmaya açık bir durum.
Mesaj şu. Uyanın ve büyüyün.
İçinde yaşadığınız dünya size ait değil. Yalnız değilsiniz. Bunu unutmayın.
Az sonra açıklanamayan gizemlerde. Kaçırılan kişiler vücutlarına gizlenmiş uzaylı vericileriyle mi dönüyor?
Uzaylı vericileri var. Bizi izliyorlar.
Kulağıma yerleştirilen nesne 6-7 santim uzunluğunda silindir şeklinde bir şeydi. Bir matkap gibiydi ve çok çok acı veriyordu.
Ve bu nesneler kaçırılma fenomeninin birer kanıtı mı? Bir cerrahın çoğu kişinin uzaylı vericisi olduğunu inandığı nesneyi çıkarma görüntülerini izleyeceksiniz. Son olarak özet raporumuzda kanıtları analiz edeceğiz. Az sonra açıklanamayan gizemler.